Şimdi bu neden sonuç cümlelerinde ya da işte sebep sonuç cümlelerinde dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle ki farklı farklı kavramlarla ya da kelimelerle biraz soru çıkma potansiyeli yüksek. Şimdi burada neden sonuç ya da sebep sonuç, sebebe bağlılık gibi başlıklarla adlandırabileceğimiz burada eylemin gerekçesini de bildiren, yani ortaya konan eylemin gerekçesiyle birlikte ortaya konulduğu cümlelere biz sebep sonuç cümlesi diyoruz. Burada iki cümle var aslında. Birinci bölüm sebepken ikinci bölüm sonuç belirtir. Ha, yer değiştirebilir. Burada şunu yapmayalım. Şimdi ben oraya yazdım. İçin, den, deyinden, ile gibi ekler veya edatlar kullanılır dedim ama burada ek ezberi ya da sözcük ezberi yapmak yerine bunun niçin yapıldığını sorgulamaya çalışalım. Ya da iki özelliğin, iki cümlenin arasına nedeniyle ifadesini getirmeye çalışalım. Nedeniyle. Yani bu birinci ve ikinci cümlenin arasına nedeniyle ifadesini getirmeye çalışalım. Onunla ilgili hemen bir uygulama yapalım. Bir görelim. Mesela bütün ödevlerini yapan işte Muhittin elektrik kesintisi yüzünden bu ödevini yapamamıştı. Şimdi elektrik kesintisi nedeniyle ödevini yapamamıştı diyor. Ödevini neden yapamamıştı diye sorduğumuzda, neden yapamadı diye sorduğumuzda elektrik kesintisi yüzünden cevabını alıyoruz. Ve tam ortaya nedeniyle getirdiğimizde anlamlı bir bütün ortaya çıkıyorsa neden sonuç diyoruz. İşte annesinin onu bıraktığını düşündüğünden sızlanıp durdu. Yani neden sızlanıp durdu? Annesinin onu bıraktığını düşündüğünden. Yani sonuç burada sızlanıp durması, nedeni ise annesinin onu bıraktığını düşünmesi. Burada bazen neden sonuç yerine gerekçeli yargı ifadesi de kullanılabiliyor. Gerekçeli yargı.
Yani gerekçe veya gerekçeli yargı gibi ifadeler kullanılabiliyor. O zaman ne düşüneceğiz? Neden sonuç veya sebep sonuç. Ha, soruyu daha zorlaştıralım ya da o şekilde sormak isterse nasıl sorar? İşte numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bir yargı nedeniyle birlikte ortaya konulmuştur deyip soruyu uzatabilir. Yani yine aynı şey aslında, neden sonuç ya da gerekçeyle yargı vardır birinci cümlede diyebilir. Böyle bir parça karşımıza çıkabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Zaten soru çözdüğümüzde onları mutlaka görürsün. Peki. Hemen şu soruya bir bakalım. Neden sonuç ilgisi vardır diyor.
Yukarıdaki O ele aldığı konuları çoğunlukla Osmanlı'nın çöküş döneminin başladığı 17. ve 18. yüzyıldan alır. Tiyatroları yine aynı dönemin düşünüş biçimini, törenlerini karikatürize ettiğinden değerlidir. Mizah öğesine bağlı, ögesine bağlı kalarak bilgili bilgisiz, erdemli erdemsiz olsun fark etmez insanlar arasındaki çelişkileri yansıtır. Kurumların doğal olarak da toplumun hicvedilmesine yönelir. Mizah anlayışı geleneksel mizah anlayışımızla örtüştüğünden eserleri halkın da aydın kesiminin de beğenisini kazanır. Neden ilişkisi vardır diyor.
Evet.
Tiyatroları yine aynı dönemin düşmüş. Hocam iki var. Neden değerlidir? Tiyatroları yine aynı dönemin şey. Hocam iki var.
Evet, evet.
Bir de
Şurası neden? Şurası sonuç. Tabii 2 olacak.
evet, son geleneksel anlayışımız örtüşüyor.
Evet. Hı hı.
Hocam bir de beş var.
5 var. Mizah anlayışı geleneksel mizah anlayışımızı örtüştüğünden. Tabii burası neden olacak? Eserleri halkın da aydın kesiminde beğenisi kazanır. Burası sonuç olacak. Bu o zaman 2 ile 5 değil mi? 2 ile 5, evet, o zaman C çıkıyor.
Evet, Ceyhan.
Şimdi burada ayrı ayrı da değerlendirilebilir. İki ayrı cümlenin de birbirinin nedeni ve sonucu olma durumu ortaya çıkabilir. Mesela 2 nedendir ama 3 sonuçtur gibi. O tarz sorular da var. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. Ya da sağ aşağıdakilerin hangisinde neden sonuç var, ilişkisi vardır der, birini seçer. Veya buradaki gibi ikisini seçer. Veya yanında verilen anlam sorusu vardır. Neden sonuçtur cümlemiz ama bir bakarsın karşısında amaç sonuç yazıyordur. Hangisi yanlıştır dediğinde o tarz bir şey karşımıza çıkar. Yani dikkat etmek lazım. Çok çok farklı soru tipleri karşımıza gelir. Ha, önemli olan burada Şu neden sonuç yerine gerekçeli yargı deseydi de durum değişmezdi. Gene neden sonuç arardık. Burada doğrudan neden sonuç demiş. Onu bildikten sonra bu şekilde hemen kolayca buluruz zaten. Herhangi bir problem olmaz onda. Peki. Burada da ben zaten detaylıca anlattım. Yani nedenlerini de söyledim. O da var zaten. Onu da söylemiş olalım. Peki bir soru daha çözelim.
Aşağıdakilerin hangisine verilen yargının nedeni belirtilmemiştir? Vatan toprakları hatalı kullanım yüzünden hiç olup gitmektedir. Bunda yok. Ülkemizin tarımsal üretimini artırıcı çalışmalar seneden seneye azalmaktadır. Böyle hayır verilmemiştir. Ülkemizde tarıma gereken önem verilmediğinden bu ülke pamuk, sebze, meyve üretimini diğer ülkelere kıyaslandığında çok geride kalmaktadır. Ceyhan olabilir. Bazı ülkeler tarıma dayalı üretim bilinçli bir şekilde yapılmadığı için halkımızın sağlığı tehlike altındadır. İnsanların çevre bilincinin yeteri kadar gelişmemiş olması. O- em, Hocam sanki C, D ve E'de hepsine sebep vermiş. Çünkü C'de önem verilmediğini söylüyor. D'de üretimin bilinçli yapılmadığı için E'de de çevre bilincinin yeterince kadar gelişmemiş olmasından dolayı diyor. Ha, belirtilmemiştir.
Evet, neden hangi?
Ha tamam, kusura bakma, ben belirtilmiştir.
Evet, yok, belirtilmemiştir diyor.
Evet, Bursa.
Bursa'da evet ya burada bir ne diyebiliriz Bursa için? Bir aşamalılık belki olabilir ama neden belirtilmemiş. Hani niye azalıyor dememiş. Sadece durum tespiti yapmış. Belki aşamalı bir durumdan söz edilmiştir deseydi tamam evet ama neden istediği için neden belirtilmemiş. Dolayısıyla bu soruya Bursa diyelim. Şu soru köklerine dikkat edelim. Özellikle o soru köklerini bir daha okuyalım. Tercihen zaten ya da öyledir zaten de. Hani olumsuz yargılılar altı çizili olarak verilir. Ona dikkat edelim. O bir kuraldır. Ama yine de şu soru köklerini iki defa okuyalım. Soru bittikten sonra bir daha bakalım. Hata yapmayalım. Dikkat edelim. Gelelim amaç sonuç cümlesine. Şu amaç sonuçta da eylemin hangi hedefe ya da hangi amaca yönelik gerçekleştirildiğini ortaya koyan bir cümle söz konusudur. Burada Şöyle bakmak lazım olaya. Bu cümlenin yüklemini hangi amaçla diye sorduğumuzda cevap alabilmeliyiz. Yani ekleri boş verelim, sözcükleri boş verelim. Hani orada mek için, mek üzere diye işte ya da istemek, hedeflemek gibi bir sözcük varsa ya da e, a gibi bir ek varsa hani bunlar tamam amaç sonuç yapar ama şöyle bakalım olaya. Amaç sonuçta bir amaçla yola çıkılır. Mesela seni göresim geldi diye hani seni görmek amacıyla bunca saatlik yolculuğu göze alıp yanına geldim gibi bir örnek verebiliriz. Hani amacıyla. İşte bu derse girmemizin amacı ne? Yeni şeyler öğrenmek. İşte yeni şeyler öğrenmek amacıyla derse girdim gibi. Böyle bir durum söz konusudur. Amaç var. Amaç. Burada bir amaç var. Bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Bak farklı açıdan yorumlayalım. Ekmek almak için evden çıktı. Şimdi almaya da bilir. Hani amacını gerçekleştirmeye de bilir. Böyle de bir durum söz konusu. Böyle de yorumlanabilir. Bak amaç sonuçta. Çünkü eylemin hangi amaca yönelik olduğunu biz düşünüyoruz. Yani sonucu gerçekleşip gerçekleşmediği çok da burada şey değil, umurumuzda değil yani açıkçası. Amacımız önemli. Burada iki ifadenin arasını amacıyla getirebiliyorsak amaç sonuç vardır. Şimdi ekmek almak amacıyla evden çıktı gibi. Ya da burada seni görmek amacıyla işte bunca saatlik yolculuğu göze alıp yanına geldim gibi. Bunu da yine belirtmiş olalım. Peki bir sorumuz var mı? İşte alışveriş yapmak üzere öğleden sonra evden çıktı. Alışveriş yapmak amacıyla öğleden sonra evden çıktı. Araya bir amacıyla geldiğinde amaç sonuç olur. Hemen bir soruya bakalım. Ondan sonra bir diğer başlığa geçeceğiz. Hemen çözelim bu sorumuzu.
Aşağıdakilerin hangisinin yargının amacı belirtilmemiştir? Yargının amacı belirtilmemiştir. Tamam. Projeyi zamanında tamamlamak için hep gece gündüz mesaj yapıyorlar. Mesai yapıyorlar. Bunda belirtilmiştir. Her gün olduğu gibi öğle yemeği yemeye yemekhaneye gitti. Ve evet, bunda da var. Şampiyonluk maçını kazanmak için gereken tüm hamleleri yaptı. Bunda da var. Yolun 3 ayrı yerinde kaza olduğu için trafik tam 3 saat tıkandı. Hayır, bu sebep sonuç. Haftalardır devam eden yardım kampanyaları muhtaçlara yardım etmek için. Evet, bunda da var.
Yani burada zaten dediğim gibi Denizli'de neden sonuç var, diğerlerinde var. Yani o şeyi yöntemi şöyle ilk örnekte göstereyim. Projeyi zamanında tamamlamak amacıyla getirebiliyorsak Amacıyla getirebiliyorsak amaç sonuç vardır diyeceğiz. Mesela neden sonuç getirmeye çalışıyorum? Nedeniyle demeye çalışalım. Mesela projeyi zamanında tamamlamak nedeniyle gece gündüz mesai yapıyorlar, olmuyor. Amacıyla getireceğiz. Bir de olaya yine şöyle bakalım. Tamam, gece gündüz mesai yapıyorlar ama projeyi bitirmemiş de olabilirler. Böyle de bir ihtimal de var. Yani illaki sonuç gerçekleşecek diye bir kural yok. Onu da yine söylemiş olalım. Böyle bir detay var amaç sonuçla ilgili. Peki. Zaten cevabın Denizli olduğunu şöyle bir görelim. Ondan sonra geçelim koşul sonuca. Şimdi koşul sonuçta ya da şarta bağlılık, işte şart sonuç gibi başlıklarda şöyle bir durum söz konusu. Yapılması istenen ya da gerçekleştirilmesi istenen bir eylemi ancak belirli şartlara bağlı olarak gerçekleşeceğini anlatan yargılardır diyeceğiz. Şöyle düşünelim. Bu yapılması istenen bir eylem belirli şartlara bağlı olarak gerçekleşiyorsa, yani bu ne demek? Şartlar ortaya konulduğunda ya da şartlar gerçekleştirildiğinde sonuca ulaşabiliyoruz, öyle değil mi? Peki ya şartlar gerçekleşmezse? O zaman sonuç da gerçekleşmez. Yani düzenli olarak ders çalışırsan başarılı olursun diyoruz. Demek ki burada başarılı olmanın şartı düzenli ders çalışma. Peki düzenli olarak ders çalışılmadığında başarılı olma şansı var mı? Yok. O zaman şöyle bakalım. Türkçe'de tamam SSA ile yapılabilir koşul anlamı. Ama hep böyle SSA arayarak bir şeye bakmayalım, olayı sınırlandırmayalım. Ya işte neden sonuç mesela için sözcüğü varsa ama için sözcüğü amaç sonuç da yapar. Ya böyle sözcük ezberlemeyin. Koşul sonuçta da öyle. Hep SSA bekliyoruz ama şimdi dıkça dikçeyle de yapılabilir. Soru eki olan mımi ile de yapılabilir. Yani hatta Türk Dil Kurumu'nun örneklerinden birisiydi. İşte gece geç yattım mı kötü rüyalar görürüm nedense gibi örnek vardı. Mi'nin yazımıyla ilgili. Yani şimdi koşul sonuca da uyumlu, o yüzden söyledim. Hani S yerine mi kullanılmış. Ya demek ki hep onu beklemeyelim.
Ya da işte madan, maksızın, ama, yalnız, mek üzere, mek kaydıyla, yeter ki üzere gibi edatlarla ya da eklerle de koşul anlamı katar. Ya da katabiliriz. Öyle söyleyeyim. Bununla ilgili bir örnek verelim. Şimdi akşam eve gelirsem sana yardım ederim. Yani işte akşam erken gelirsem sana yardım ederim. Burada yardım etme eyleminin gerçekleşmesi için tek bir koşul var. O da erken gelmek. Erken gelindiğinde şu örneğe göre söylüyorum. Yardım edilebilir. Aksi halde yardım edilemez sonucu çıkar. İşte bu şarta bağlılıktır ya da koşul sonuç cümlesidir. Şart cümlesidir. Yani bu tip ifadeler kullanılabilir. Bir örneğe bakalım. Şimdi olaya tabii çok geniş bir şekilde yaklaşılmış burada. Anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır diyor.
Aşağıdaki, hocam sesim geliyor mu?
Evet, duyuyorum.
Hocam sizin kesilmişti bir saniye önce. Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Yürümekten zorlandığı için sık sık yere düşüyor. Oyuncakların tamamdır. Bu ne sebep sonuç. Oyuncaklarınla oynayabilirsin ama sonra toplayacaksın bu koşul. Yağmur yağdıkça her yere çam ağaçlarının kokusu sinerdi. Yağdıkça bu da koşul. Haftaya geri vermek üzere kitabımı ödünç alabilirsin. Bu da koşul. Akşam olsun da ne yapacağımıza karar veririz. Bu da koşul. Cevap Adana.
Evet, bu da koşul demiş. İşte anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır demiş. 2'ye 2 de eşleştirebilirdi. Yani iki koşul burada olurdu. Veya iki amaç olurdu. A'dan çıkardı yine. Burada yürümekte zorlandığı için sık sık yere düşüyor derken mesela burada tekrar görelim. Neden? Burada sonuç. Mesela yürümekte zorlanması nedeniyle sık sık yere düşüyor gibi. Mesela burada amayla bir koşul anlamı katılmış. Dıkçayla koşul anlamı katılmış. Mek üzereyle yapılmış. Mesela D, da ile yapılmış. Bunlar hep koşul anlamı var dediğim gibi bu B, C, D ve E'de Adana'da neden sonuç var. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Peki.